Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bir de orijinalden dinle kısmında birlikteyiz. Hadi bakalım orijinal sorularımıza güzel, farklı, böyle öğretici çözümler yapalım. İlk örneğimizde ya da sorumuzda ne demiş? Hangi sayının iki fazlasının 5'te 2'si aynı sayının bir eksiğinin yarısına eşit. Normalde tabii ki işte paydanın katı olarak bir şeyler söylüyoruz ama bu tarz standart sorularda daha çok söylenene hangi sayı dediğinde x'i yapıştırıp çözmemiz daha kolay, daha hızlı olacaktır. Hangi sayı? X. Bir tık kalınlaştırayım. İki fazlasının bunun, yani bunun tamamının 2 bölü 5'i aynı sayının x'in bir eksiğinin yarısına eşittir. Bölü 2. İşlem kolaylığı olması için şunu 2'yi karşıya atıyorum. 2 ile çarptım. Burası 4 ile. Karşıya atarsam şurası da 5 ile çarpılacak. 4 ile çarparsam 4x artı 8 eşittir 5x eksi 5 olacaktır. 4x'i karşıya salladık. X buraya salladık. 13. Yarısını eşittir. Hangi sayı? O sayı 13 olacakmış diyoruz. Bir sayının x'in 3 bölü 4'ünün 3 bölü 4'ünün bunun 1 bölü 7'si. 1 bölü 7'si. Bir dakika, buraya açıkla hocam. Şimdi bir sayı var. X, tamam mı? Bak buna 4x deseydin. Bunun tamamının 3 bölü 4'ü ne yapıyor? 4'e böldün. 3 ile çarptın. 3x. Bu sonucun 7'de 1'i demek çarpı bir daha 1 bölü 7 diyorsun ya. Şurada aynı işlemi yapmış oluyorsun zaten. Dolayısıyla bu tarz sorularda bu yüzden 4x ya da 21x gibi bir şey demiyorum ben. Direkt ben bu şekilde x çarpı 3 bölü 4 çarpı 1 bölü 7 sine demiş ki 15 ekleyelim. Ekleyelim. 15 eklediğinde sayı 60 oluyormuş. 15'i karşıya attık. Şu eşitliğin karşısında ne oldu? 45. Buradaki işleme baktığımda 3x bölü 4 kere 7 28. Her tarafı 3'e bölersem 15. Bir sayıyı 15 ile çarparken ben genelde şöyle yapıyorum. 10 ile çarpıyorum 180. Yarısını ekliyorum 140. Topla gel burayı. Ne yaptı? 300, 420. Evet. Bu şekilde olacak. Bu sayıyı soruyordu. Cevabımızı bulmuş olduk. Değerini 2 bölü 5 olan bir kesrin. Bak bu tarz soruda da hemen ne yapacağız? Değerini söylemiş, bir şeyler ekleyip çıkartacak ya. 2 bölü 5 ama bu ilk durumda. 2 bölü 5 iken kesrin payına 2 ekliyoruz. Peki paydasından da 2 çıkartıyoruz. Buradan da 2 çıkarttık. Kesrin yeni değeri bu değer 1 bölü 2 olmuş. Şimdi burada düşünmek yerine direkt ben içler dışlar çarpımı yaparım. 2 kere 2'den 4K artı 4 eşittir 5K eksi 2. 4K'yı karşıya salladık. K, 2'yi karşıya salladık. 6 olacaktı. Bu kesin pay paydasının toplamı kaçtır? 5, 2 daha 7K. Toplamı 7K ise K'yı 6 bulduk. Yerine yazarsak cevabımız 7 kere 6'dan 42 olacaktır diyoruz. Evet. Geldik dördüncü sorumuza. Aslı parasının önce 3'te 1'ini daha sonra kalan parasının 1 bölü 7'sini, kalan parası 7'ye bölünmediği için çarpacağım muhtemelen değil mi? Harcamıştır. Aslı 15 TL daha harcasaydı tüm parasının yarısını harcamış olacaktı. Tüm parasını o zaman 3, 7 bir de 2'ye bölünsün diye 2 ile çarpıp hepsinin sonucunu söyleyebilirim. 3 kere 21 çarpı 2'den toplam parası 42x olsun. 3'te 1'i ne yapar? 3'e bölersen bunu ne yapacaktır? 14x. Şimdi bir 14x harcadı. Bak bu harcandı. Daha sonra kalan parası. 42'den 14 çıkartırsan, 42'den 14 çıkartırsan ne kalacak? 28. 28x'in 1 bölü 7'sini harcıyor değil mi? 1 bölü 7'sini. 7'ye böldüm, 7'ye böldüm. Şurası ne yaptı? 4x. 4x daha harcadı. 14x burada, 4x burada harcadı. Toplam 18x artı 15 TL daha harcasaydı ne olacakmış? Harcasaydı tüm parasının yarısını harcamış olacak. Yani 21x harcamış olacak. Bak burası demek ki 3x'miş şurası. 3x'miş. Demek ki x'in ne olarak bulunmuş? 5. Ben Aslı'nın başlangıçta parası soruluyor. 42 çarpı 5 yani x gördüğüm yere 5 yazarsam 42 çarpı 5'ten 210 yapacaktır arkadaşlar. Öykü gideceği yolun önce 1 bölü 4'ünü sonra da 1 bölü 5'ini gitmiş. En sonunda kalan yolunda 7 bölü 11'ini gitmiş. Öykü gitmesi gereken 88 kilometre yol kalmış. Peki buna göre tüm yolun kaç kilometre olduğu sorulmuş. 5 düşman 5 kere 4 20, 20 ile 11 çarpsam 220. 220x bütün yol eşittir neye? Bak önce 4'te 1'ini gidiyorum. 4'te 1'ini ne yapar? 55x mi yapar? Evet. Artı 5'e bölsem 2 ile çarp 44x. 44x artı kalan yol diyor. Bunun 7 bölü 11'ini gitmiş. Bunu da şimdi 55, 44 daha ne yaptı? 99 mu yapıyor arkadaşım? 99x. Kalan yol 220 x'ten 99x yani 100x çıkartsaydım ne yapardı? 121 ekle 121. 121x. Bunun 7 bölü 11'i. 7 bölü 11'i. 11'e böldüm, 11'e böldüm. 11, 11 çarpı 7'den 77x daha gidiyor. 77x daha gidiyor. Sonrasında artı 88 kilometre gidiyor ve baktığımızda yol bitiyor. Şimdi 11'de 7'sini daha gitti. 77 gitmişti. Kalan yol buydu. Aslında 77'yi çıkartırsam direktmen ne kalır? 44. Şuradan 77x daha çıkartırsan kalan yol zaten 44x olur. Bu şekilde şurası 44x'i daha kolay hesaplayabilirim diye düşündüm. Ya da siz şurayı toplayıp 121, 77 hepsini toplayıp 220'den çıkartıp 44x'i öyle de bulabilirsin. 44x eşittir 88 ise x eşittir 2'dir hocam. X eğer 2 ise yol kaldığına göre tüm yol 2 yerine yazarsam 440 kilometre olması gerekir yolumuzun diyeceğiz. Evet, soru 6 demiş ki bir manav bir kasa domatesin yarısını satıp kalan domatesin 5 kilogramını da evine götürüyor. Kasada kalan domates miktarı başlangıçtaki domates miktarının 5'te x. Şimdi 5'te x diyor ya. 5x dersem sonrasında 2'ye bölünmeyecek, yarısı falan var. O zaman gel domatese tamamına 10x diyelim. 10x'in yarısını sattı. Kaldı mı adamın elinde 5x? Evet. Bunun da 5 kilogramını evine getirirse bu kasada kalan domates miktarı başlangıçtaki domates miktarının 5'te x'i, yani bunun 5'te x'ine eşit. 5'te x'ine eşit. 5'te x ne yapacaktır buradan? 5'e böldüm. 2 ile çarptım. 4x eşittir 5x eksi 5. 5x eksi 5. Şurası x neye koydun hocam? 5 kilo götürdü değil mi? 5'i karşıya at. 4x'i bu tarafa at. X eşittir 5. Bana neyi soruyor? Kasada ilk başta kaç kilogram domates vardı? Ona da 10x demiştik. Dolayısıyla 10 çarpı 5'ten cevabın 50 olacaktır diyoruz. Geldik 7. sorumuza. Bir otobüsteki yolcuların 2 bölü 5'i kadındır. Bu otobüse 2 kadın. Şimdi bak şöyle diyelim. 2 bölü 5'i kadın ya. 2K 5K diyebilirsin. Tamamını oranlayabilirsin. Ancak böyle dediğimizde hani genelde erkek veriyor. Sorunun tamamını okuyup ona göre söyleyelim mi? Binip 3 erkek yolcu kadın ayrılmış. Erkek yolcuların sayısına oranı vermiş. Bak tüm yolculara olan oranı vermediği için şöyle düşünüyorum. Kadın bölü tüm yolcular değil de kadın bölü tüm erkekler diye düşüneyim. Daha kolay işlem yaparım. 2K'ya şimdi tamamı 5K ise otobüsteki yolculara oranı 2 bölü 5 ise erkekler nedir? 3K kadardır. Bu otobüse 2 tane kadın binerse 2K artı 2 olacaktır. 3 erkek yolcu inerse eksi 3 olacaktır. Bu durumda kadın yolcuların sayısı erkek yolcunun sayısına oranı 5 bölü 6 oluyor. Bu şekilde işlem yapmayız. Eğer ki tamamı deseydin olmaz mıydı? Olurdu ama 5 6 daha paydayı 11 demen lazımdı. O şekilde de yapsan doğru cevabı bulurdun. Biz buradan yapalım. 6 kere 2 12K artı 6 kere 2 12 eşittir. 5 kere 3 15K eksi 5 kere 3'ün 15 yapacaktır. Şurada 12K'yı karşıya atarsam 3K, 15 karşıya atarsam artı olarak işte o da 27. Şimdi bana ne istiyor? Başlangıçta bulunan erkek. Başlangıçta bulunan erkek 2K'ya 3K değil miydi? Zaten çıkmış oldu. Yani K'yı bir daha bulup 3 ile çarpmaya gerek yok. Cevabımız 27 olacaktır diyoruz başlangıçta.
Evet. 2 bölü 9'u boş olan bir su deposundaki 4 bölü 7'si kullanılıyor. Şimdi bak buna dikkat et. 9x olsa tamam mı? Kabın tamamı 9x ya da 9s olsa. 9'da x'i boşsa içeride ne kadar su var? 7s. Bunun 4 bölü 7'si diyor ya. Bu yüzden 7 ile 9'u bir daha çarpmamıza gerek yok. Zaten bu şekilde işlem verilmiş. 7'ye böler 4 ile çarparsam 4s'ini kullandı. Buradan 4s kullandık. Kapta son durumda ne kadar kalır? 3s'lik bir su kalır arkadaşım. Diyor ki boş kısmı doldurmak için 84 litre. Şimdi bak tamamı 9S'ti. 3S'lik bir suyun var. Dolayısıyla senin 6S'lik bir suya ihtiyacın var ki bu kabın dolsun. İşte bu diyor miktar diyor 84 litre. O zaman benden ne istiyor? Başlangıçta kaç litre su vardı? Başlangıçta 7 tane S vardı. O zaman 6'ya böleceğim. 7 ile çarpacağım, cevabımı bulurum. 6'ya böl, 7 ile çarp. 6'ya bölsem 60'da 10 kere bölersem 14 mi yapıyor? 14 çarpı 7 ne yapacaktır? O da 90, 98 mi yapıyor? Evet. 98 olacaktır. Doğru cevabımız 8. soru için. Belirli bir yükseklikten bırakılan bir top yere her vuruşundan sonra bir önceki düştüğü yüksekliğin 5'te 3'ü kadar ya da 3 bölü 5'i kadar yükseliyor. Bak şunu şöyle tekrar göstereyim. Şurada tamamı 5x'ten düşmüş olsa ne kadar yükselecekti arkadaşım? 3x. Şurada 3x'e kadar yükselecek. Şimdi bu mantıkla işlem yapan ya da düşen bir basketbol topu düşün. Top yere 3. düşüşünden sonra 81 santim yükseldiğine göre bak. Bu 3. düşüşü olsun. 3. düşüşünden sonra ne kadar yükselmiş? 81. Ben 2'ye geçmek için ne yaparım? Bak bunu 3'e bölerim ve 5 ile çarparım. Ne yaptım? 2'ye geçtim. Bir işlemi bir daha yaparsam 1'e geçtim. Bir daha yaparsam ilk başlangıçtaki konumunu bulmuş olurum. 3, 3, 3, 3 üzeri 3'ü böldüğümü düşünürsem şurası 3 üzeri 4'tür. Yani 3 kaldı. 125 çarpı 3'ten cevabım burada 375 olacaktır arkadaşım. Bir parça telin bir ucundan 5 bölü 13'ü kesilirse telin orta noktası 15 santim kaymaktadır. Hatırlayın bu soruları ne yapıyorduk? Orta nokta kayma problemlerinde 10 santim kesersem orta nokta kestiğimin yarısı kadar yani 5 santim kayıyordu. Şöyle düşünelim. Bir parça telin 13x'lik bir telimiz olsun. Şöyle yapalım. 13x'lik bir tel var. 5x'i kesildi. Şuradan bir 5x'lik kestim. Bana kaldı mı şurada 8x? Peki. 5x'lik kesilince şimdi 5x kesersem ne kadar orta nokta kayıyordu? Yarısı kadar. Kestiğimin yarısı kadar. 2,5x kadar orta nokta kayıyor. Diyor ki 15 santim kayıyor. O zaman 2,5x eşittir 15 santim. 15 santim olduğuna göre benden ne istiyor? 2,5 15'te kaç kere vardır? 6 kere. X eşittir 6'ymış. Benden telin son durumdaki uzunluğunu, yani şu kesildikten sonra ne kalmıştı bizde? 8x. O zaman x'i 6 bulduğuma göre yerine yazarsam 6 kere 8'den cevabın 48 olacaktır değerli arkadaşım.
Evet, 11. sorumuzda demiş ki şekil 1'deki mavi renkli silindirik tahta bloğunun yüksekliği sarı renkli silindirik tahta bloğunun yüksekliğinin 4 bölü 5 kadardır. Yani burasına diyor ki bu 5x uzunluğundaysa burası 4x uzunluğunda bir silindirik tahta bloğu. Buna göre özdeş 3 tane sarı, özdeş 5 tane mavi blok kullanarak oluşturulan şekil 2'deki cismin yüksekliğinin oranı kaç olabilir? Yani ille de sarının mavi ya da mavinin sarıya dememiş, şıkları verse hangi birini bulursan o. 5 ise 5 5 5'ten şurası 15x. 4 ise 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere 4'ten 20. Bunları birbirine oranlarsan 3 bölü 4 olacaktır ya da 4 bölü 3, artık hangisini vermişse şıklarda olabilir sorularını bu şekilde düşünüp cevabımızı veririz. Evet, bir otogaleride satılan özdeş 1, 2, 3 numaralı araçlar ile aşağıdaki bilgiler verilmiş. Ardışık iki araç arasındaki uzaklıklar birbirine eşittir. Dikkat, araçlar arasındaki uzaklıklar birbirine eşittir demiş. Duvarlar eşit değil. 1 numaralı aracın duvara olan uzaklığı 3 numaralı aracın duvara olan uzaklığına eşittir. Evet, şunlar da birbirine eşittir. Şunu da mavi olarak vereyim ya da kırmızı olsun. Bak şu uzaklıklar da birbiriyle eşitmiş. Her ne kadar eşit gözükmese de öyle diyor. Ardışık iki araç arasındaki uzaklık 1 numaralı aracın duvara olan uzaklığın 3 bölü 5'i ya da 5'te 3'ü 3 bölü 5'i kadar fazladır. Dikkat, kadar fazladır. Bak burada ne demek istiyor, bu önemli. Genelde işte sorularda hata yaptığınız şeyler bu tarz ufacık kelime oyunları. Ardışık iki araç arasındaki uzaklık 1 numaralı aracın duvara uzaklığı 5'e bölünmeli ya. 5x diyelim şuraya arkadaşım. 5x. Burası 5x ya. 5'te 3 ne yapar? 3x. Ama dikkat et. Şu ikisinin arasındaki uzaklık 3x olmayacak. 3x daha fazla olacak bundan. Dolayısıyla burası 8x. Araçlar arasındaki mesafe de eşitti. 8x, 8x oldu. Duvarlar arasında şunların da eşitti. O zaman burası da yine ne yapacaktır? 5x olacaktır arkadaşım. Şimdi bakalım başka ne bilgi vermiş. Araçların genişlikleri ise ardışık iki araç arasındaki uzaklığın 4'te 3 kadardır. 8x'in 4'te 3'ü ne yapar? 4'e böl. 3 ile çarp. 6x yapacaktır. Demek ki araçların da burada bundan da 6x olacaktır her biri. Pekala. Otogaleride araçların sergilendiği alandaki duvarlar arası mesafe 13.2 metre. 13.2 metre ise hemen şuradan 5, 5, 10, 8, 8, 26 etti. 26 kaç ekleyeceğiz? 18. 36, 44. 44 x'im buymuş. Bunu şöyle düşünelim. %32 bölü 10. Şu virgülü attık, tamam mı? %32 bölü 10. 44'e bölersem 44 kaç kere var? 3. Demek ki x eşittir 3 bölü 10 olacak imiş. Olduğuna göre bir aracın genişliği, yani bize 6x sorulmuş. Her iki tarafı da hemen 6 ile çarptık. O da ne yaptı? Bir aracın uzunluğu 18 bölü 10 ya da 1.8 metredir diyeceğiz. Aracın genişliği kaç santimetredir diyor hocam. O zaman hemen bunu santimetreye çevirmek için yüzde çarpar ve 180 santimetredir deriz 12. sorumuzun cevabına.
7 adet özdeş silindir şeklindeki hapı her gün eşit miktarda içerek 5 günde bitirmek zorundaymış. O zaman şöyle yapalım. Her birine 5x diyelim. 5'e bölünmesi lazım ya. 5x dedim. 7 kere 5'ten toplam hap miktarım 35x olmuş oldu. Zorunda olan Selim'in birinci gün bir hapı bütün halinde içmiş. Evet, şu bir taneyi içti. Tamam. Aynı gün ikinci hapın kaçta kaçını içerse planlanan şekilde ilacını içmiş olur. Şimdi 35'ti 5'e böl. 7x. Bu arkadaşımız Selim 7x içmeli. 5x'ini içti. O zaman buradan ne içecek? 2x daha içecek. Peki tamamı 5x olan bir hapın 2x'ini içersen ne kadar kalır? 3x kalır. Bana neyi soruyordu? Şekilde ilacın ikinci hapın kaçta kaçını içerse planlanan şekilde. 5'te x'i zaten onu sormuyormuş bile. 5'te x'ini içerse planladığımız şekilde ilerler. Şuradan 2x içecek. Tamam 5x. O zaman 5'te x'ini içer deriz arkadaşlar. O ne? Testimiz bitti. Evet, ÖSYM tarzı testimizde görüşmek üzere diyelim. Başarılar, iyi çalışmalar.